Efendim bütün bu tartışmalar, çatlak mı var, HEDEP dolayısıyla mı? Bütün bunlar tartışılıyor. İnsanlar başka meselelerle uğraşıyor. Pek çok mesaj da var. Zaten oraya da geliyoruz. Ekonomiyle ilgili sorunlar, insanların alım gücüyle ilgili, maaşlarıyla ilgili sorun, çözülmemiş pek çok sorun var. Şimdi burada bir çatlak mı var? Efendim devam eder mi etmez mi? Bu sistem zorladığı için bir yandan tıkanan siyasette taşıma suyla değirmen döndürüldüğü ortada hükümet kanadında. Ama öte yandan evet orada öyle bir çatlak var, işte bu sürdürülemez filan diyen muhalefetin şunu yapması lazım. Geleceğe dair bu ülke insanına, seçmene ne önerecekler? Bunu bir an önce düşünüp, taşınıp, planlayıp lisanı münasiple, Arabi ile, Farisi ile söylemelerinde fayda var. Hem de öyle orada burada çatlak falan beklemeden. Çünkü onun bir faydası yok kendilerine. Efendim meclisten devam edelim. Mecliste küfür gerginliği.
En az bu konuda sizler kadar duyarlıyız.
İyi dedim ya. Beni ve parlamenter arkadaşlarımı parlamentoyu bağlayacak hiçbir husus bulunmamaktadır.
Öyle geçiştirmekle olmaz.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
MHP'li Meclis Başkan Vekili Celal Adan ile HDP arasında küfür kavgası. HDP özür istedi. Celal Adan özür dilemedi. HDP'li vekiller meclis kürsüsünü işgal ederek tepki gösterdi. 3 hafta önce Celal Adan'ın yönettiği oturumda HDP'li Sırrı Sakık ile arasında geçen diyalog sonrasında Adan'ın ağzından çıkan bir ifade tutanaklara girmedi ama Meclis TV'ye yansıdı.
İyi dedim ya.
Asla bunu kabul etmiyoruz. Buna yönelik her zaman tepkimizi en sert biçimde göstereceğiz.
Geçtiğimiz günlerde meclisi yönettiğim oturumla ilgili olarak ifade ettiğim hususlar tutanaklarda yer almaktadır. Beni ve parlamentoyu bağlayacak hiçbir husus bulunmamaktadır.
Kimse hiçbir grubu ya da kişiyi hedeflememiş bir ifade olduğu net olarak ifade edilsin ve özür dilensin bu konuda.
Oluç Bey,
Kınıyoruz, protesto ediyoruz.
Küfür olayının yaşandığı günden sonra Celal Adan'ın yönettiği ilk oturumda HDP Adan'ın özür dilemesini istedi. Ancak Celal Adan tutanaklar esastır deyip Meclis TV'ye yansıyan ama tutanağa girmeyen ifadesi için özür dilemedi. MHP'den de bir kişiye ya da gruba yönelik değildi açıklaması geldi.
Hiçbir parti grubuna veya hiçbir şahsa yönelik, hiçbir parlamentere yönelik bir ifadesi olmamıştır.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Aradım mı ben sizi? Aradım mı? Oluç Bey aradım mı? Geç yerine. Geç yerine hadi. Gündem dışı ilk söz Kahramanmaraş hakkında.
Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve